Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Epic Minigames oynayacağız. Şimdi yok edici diye bir oyun oynayacakmışız. Hemen başlayalım. Kim yok edici? Volkan Karakoca diye bir, bir dakika. Nerede? Burada. Vur vur vur. Vurun dostlar, vurun vurun vurun. Arkadaşlar bu oyunu ilk kere oynuyorum, onu da söyleyeyim. Hiçbir bilgim yok. Herhalde onu vuracağız diye anladım. Gelme gelme gelme. Vur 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 vur. Çünkü herkes vurduğunu gördüm oradan. Evet, hemen vuralım. Canı bayağı bir azaldı. Bir dakika, şuna zıplayayım. Bir dakika, şuradan şöyle bir vurmayı deneyeyim arkadaşlar. Şuradan da vuramıyorum ya. Çık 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 çık. Çık. Dostum çık. Eyvah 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 eyvah. O kendin de öleceksin dostum. Yapma bunu. Ve bitti. Bitti arkadaşlar. İlk oyunumuzu kazandık. Bu gördüğünüz gibi daha birinci leveldeyim. İlk kere oynadım. Oyunumu da kazandım. Bayağı da basit oldu. Sıkıştırma. bir iki yüz yirmi üç yapmış. Yani bakalım. Bu ne? Bu da böyle. Ha, tamam. Şöyle hepsini bir yapayım. Evet. Hem bunu bir anlamaya çalışayım. He tamam, anladım. Şunlar bizi ezmeye çalışıyor arkadaşlar. Onlardan kaçacağız. Öldü bile adam ya. Üzüldüm. Aa, bizim Volkan. Volkan ölmüş. Aha aha. Aha aha aha. Şimdi ona gidin. Koşun. Gitme, burada kalıyoruz. Hepsi bizim üstümüze yıkılmasın. Kaçın. Kaçmayın. Eyvah, kaçın. Son anda kurtuldum ben de ya. Hadi kazanalım bu oyunu. Eyvah, geliyor geliyor geliyor. Koş. Hayır, öldüm. Öldüm, dayanamadım. Bu oyun o kadar da kolay değil. Böyle oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle yapalım. Hepsi gidiyor.
Evet, güzel. Şunları böyle böyle vura vura. Böyle yıkalım işte yani. Kara delik mücadelesi. Tamam, bir bakalım. Şunları bilmem. Bunlar çok eğlenceliymiş. Ama şu böyle dış başka yerlere de gidelim. Şuradan hemen. Tamam. Aa, bizi nereye attın kardeş? Atlayamıyorum. Atlayamıyorum. Neyse boş ver ya. Boş boş zıplıyorum ha ne. Eyvah. Aa gittim. Anlamadım ben bu oyunu. Bakayım izleyeyim bari. Aa o da gitti. He. Zıplaya zıplaya kara delikten kurtulacaktık. Bu da level birmiş lan. Yeni oynuyormuş bu da. Bu level dokuz yetenekli şeyini almış. Ee, bakalım başka. Aa ikisi kalmış. Bu gitti zaten. Aa hiç kimse kazanamadı. Hiç kimse kazanamadı arkadaşlar. Evet, daha üç tane mini oyun falan oynadık. Evet, devam edelim. Çığ. Ee, he anladım, tamam anladım. Buradan bayağı bir çığ falan gelecek. Onlardan kaçmaya çalışacağız. Anam <laughs> ölüyorduk. Oo beni vuramaz. Oo biraz şans var. Oo. <laughs> Ya artistik hareket yaptım. Neyse. Ha, şu yirmi yedi saniye bitsin. Tekrardan buluşalım. Arkadaşlar devam edelim. Hiç kimse kazanamadı o turda. Zaten hepimiz beceriksiz olduğumuz için. Ama siz isminizi savaşçı yapmış biri ya. Becerikli niye yapıyorsun? Bu da yetenekli yapmış. Hiçbirimiz hayatta kalamıyoruz. Aşağı yuvarlama. Büyük ihtimal aşağı yuvarlanacağız bir şeyle. Yani öyle anladım. Allah gidiyorum ben. Aa tamam, bu topların içinden en alt kısma ulaşmaya çalışacağız. Ama anladım. Kardeşim çekilin. Aa, gidiyorum. Birinci olacağım. Olamayacağım mı? Olamayacağım. Olamayacağım. Lan beni atıyor. Bir dakika anlamadım. Sıkıştım. Ha tamam, iyiymiş bu. İyi bir özellikmiş. Bu ne ya? Hepimiz birbirimize girdik. Geç geç. Ya ama haksızlık. Neyse kazandım.
E ikinci seviyeye geçtim, otuz madeni para verdim. Ben bir şey merak ettim. Unvan. Fakir. Ya yazık ya. Aa ben savaşçıyı alsak daha iyi. Neyse geçtim ya, boş ver. Paramızı biriktirip güzel bir şey alalım, en mantıklısı değil mi? En mantıklısı oydu ya. Evet ben bu oyunu bunları çok sevdim ya. Bunlara böyle gidiyor. Üstünde basa basa azalıyor. Ee, böyle engeller gelecek. Biz de onlara değmeden kurtulmaya çalışacağız. Bakalım kurtulabileceğiz mi? Aa başlamış. Heh tamam anladım. Aa gittim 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 ben. Bir tane gitti. Aa biri öldü. Hadi dostlar orta orta. Bu nasıl bir oyun anlamadım ya. Hadi izleyelim diğerlerini. Zaten üç tane kalmış. Bu da ölecek. İnşallah ölürler. De tur biter. Bakalım şunlara bir ya, onu da söyleyeyim. Hadi kardeşim ya. iki saat bekliyoruz şurada ya. Bu adamları mı izleyeceğiz? Öl. Öl artık. Bir tanesi öldü mü? Yok. Bana ne ya? Biraz oyunu inceleyelim. Sonrakini seç özelliği kaç? on dört Robux. on dört Robux niye ya? O sayıyı yuvarlasaydın on beşe. Üçü de kazandı ya. Burada yüzülmüyormuş ya. Yoksa burada yüzecektim. Neyse ki. Neyse ki diyorum ya. Neyse. Geçelim. Gidelim, bizim adamlar orada bomboş. Ne sohbet ediyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim, sohbet ediyorsunuz. Niye sohbet? Sohbet diye bir şey çıkartın hayatınızdan. Koleksiyon içeriği. Nasıl yani? Evet, şuralara göz atacaktım. Ha. Böyle bir şeyler düşecek herhalde. Biz onları alacağız. Hemen başlayalım. Ama bu oyun biraz zor gibime geldi benim. Aa geliyor mu? Aa geliyor. Ya yılbaşı hediyesi mi? Noel Baba şeyi mi götüreceğiz? Aa aldım bir tane, ben şunu da alayım. Koş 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 koş, şunu alayım. Alamıyorum. Aa, alamıyorum alamıyorum. Aa geliyor bu. Güzel aldım. Alıyorum. Hadi alayım. Aa, şuraya, şuraya geliyor. Alabildim mi? Bu nasıl bir oyun? Alayım şunu. Hayır alamıyorum. Yanlış görüyorum. Ya benimle gelmeyin ya.
Hız turu. Aa gel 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 gel. Ya gel. Heh ya. Ya kardeşim. Ya benim, benim peşimden gelmeyin. Benim peşimden gelmeyin. Şu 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 şu. Alamadım, aldım, güzel. Yine şunu alayım, güzel. Şunu da alayım. Oo, savaş var burada, savaş. Bana da verin. Aa, şunu alayım, şunu şunu şunu. Kaç tane hediye topladık, bu kadar az mı? Belki on beş yirmi tane toplamışızdır dedim ben. Evet, buraları şu yukarıya geziyorduk en son. Onları oraları ben çok merak ettim. Dönen daire koşucusu. Tamam. Evet dostlar. Yani burada abi ayağım basıyorum. Hiç acımıyor, acımıyor, acımıyor. Ha acımıyor. Ha siz gelin basın buraya yiyorsa. Bu oyunu ee, bakayım. Ha tamam. O yeşil buton oraya gideceğiz. Anladım anladım. Tamam hemen gidelim. Ha, beni niye almadın abi? Nereden gideceğiz? Git aa, tam tam burada. Ya abi gidemiyorum ben. Geldi an git. Koş koş koş. Bekleyelim yine. Ah geldi geldi bana. Koş. Abi çocuğun balına ya. Hadi bulabilirim de yani şu turu. Tamam. Ver al beni. Güzel güzel ya. Abi gıcık oldum bu oyuna ya. Buraya gelmiyormuş bu. Beni al. Ya sıkıştım şurada ya. Yani. Yani ben böyle bir oyun görmedim. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.